Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı EKYS Genel Kültür Tarih Osmanlı Devleti'nde Kültür ve Medeniyet 10. dersle birlikte karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, Zoom derslerimiz devam ediyor. Sınav tarihine kadar Zoom derslerine devam edeceğiz. Yaklaşık 260 saat Zoom dersi yapacağız. Sizler de aramıza katılmak isterseniz videonun altında açıklamalar kısmında WhatsApp linkim var. WhatsApp linkime tıklayarak EKYS 2023 bilgilendirme grubumuza gelebilirsiniz değerli arkadaşlar. Detaylı bilgileri edinebilirsiniz. Osmanlı Devleti'nde kültür ve medeniyet konusuna devam ediyorum. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Osmanlı Devleti'nde kültür ve medeniyet 4. konuda kalmıştık. Osmanlı ekonomisinde kalmıştık. Osmanlı ekonomisinden bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlar. Tarihi süreç içinde Osmanlı ekonomisinde klasik dönemde 3 ana ilke etkili olmuştur değerli arkadaşlar. Bunlar iaşecilik, fiskalizm ve gelenekçiliktir. İaşecilik bu ilkeye göre reyanın refahını sürekli kılmak için öncelikle piyasalarda istenilen kalitede uygun fiyata yeterli miktarda mal bulunmalıdır ilkesidir iaşecilik. Reaya halktır değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde halka verilen isimdir reaya değerli arkadaşlar. Fiskalizm, hazineye ait gelirleri mümkün olduğu kadar yüksek düzeye çıkarmayı ve ulaştığı düzeyin altına inmesini engellemeyi amaçlayan ilkedir. Fiskalizm, hazineye ait gelirleri mümkün olduğu kadar yüksek düzeye çıkarmak ve ulaştığı düzeyin altına inmesini engellemeyi amaçlayan ilkedir değerli arkadaşlar. Gelenekçilik, bu ilke sosyal ve iktisadi ilişkilerde mevcut dengeleri korumayı ve var olan düzeni bozacak değişme eğilimlerini engellemeyi ifade etmektedir. Osmanlı ekonomisinde klasik 3 ana ilke vardır. Bunlar iaşecilik, fiskalizm ve gelenekçiliktir değerli arkadaşlar. Klasik dönemde ekonomik yapı, klasik dönemde Osmanlı Devleti'nin mali teşkilatı, merkez maliyesi, tımar ve vakıf sistemleri olmak üzere 3 kısma ayrılmıştır değerli arkadaşlar. Merkez maliyesi, gelir ve gider hesaplarının tutulduğu bu teşkilatın başında sadrazama karşı sorumlu olan baş defterdar bulunurdu değerli arkadaşlar. Maliyenin başında defterdar bulunurdu değerli arkadaşlar. Rumeli ve Anadolu eyaletlerinin dışında kalan diğer eyaletlerde baş defterdara bağlı taşra defterdarlıkları da kurulmuştur. Merkezdeki maliye dairelerinde çalışan memurlar hazineden maaş almayıp geçimlerini kayıtlar ve tescillerden tahsil ettikleri vergi ve harçlarla sağlarlardı. Vergiler, değerli arkadaşlar, bütün devletlerde olduğu gibi Osmanlı maliyesinin en önemli gelir kaynağı reyadan alınan vergilerdi. Yani halktan alınan vergilerdi. Osmanlı Devleti'nde vergi memurlarına Tanzimat dönemine kadar muhassıl adı verilmiştir.
Vergileri tanıtalım. Şer'i vergiler. Şer'i vergiler öşür, haraç, ispenç, cizye, ağıl, ağnam, çifthane, çift bozan, intisap, iltizam, gümrük, maden, geçit, dönüm, tapu, otlak, yaylak. Öşür, Müslümanların ürünlerinden peşin olarak 1/10 oranında alınan vergidir. Haraç, gayrimüslimlerin ürünlerinden peşin olarak alınan vergidir. İspenç, gayrimüslimlerin ödediği arazi vergisidir. Cizye, gayrimüslim erkeklerden askerlik çağına gelmiş olanlardan alınan güvenlik ya da baş vergisidir. Ağıl, hayvan, özellikle küçükbaş barınaklarından alınan vergidir. Ağınam, küçükbaş hayvan üzerinden alınan vergidir. Çifthane, bir köylünün bir çift öküzüyle devlete ait olan tarlayı sürdüğü kadar ödediği vergidir. Çift bozan, toprağını mazeretsiz 2 yıl üst üste ekmeyenden alınırdı. 3 yıl ekmezse toprak çiftçinin elinden alınırdı. İhtisap, panayır vergisidir. Esnaftan alınan vergidir. İltizam, gümrük, maden, ihale bedeli, gümrük ve madenlerden alınan vergidir. Geçit, sürü sahiplerinden sürülerin geçitlerden geçişi veya İstanbul'a sevki nedeniyle hayvan başına alınan vergidir. Dönüm, reyada ektiği toprağın dönümüne göre yıllık olarak alınan vergidir. Tapu, üzerine bina, harman yapılan miri arazinin ziraatten alıkonulması nedeniyle alınan vergidir. Otlak yaylak, dirlik topraklarında koyun ve diğer hayvanların otlatılması üzerine alınan vergidir. Örfi vergiler: İmdadı seferiye, İmdadı hazariye, İane-i cihadiye, İzni sefine. Değerli arkadaşlar, İmdadı seferiye hane reislerinden savaş harcaması için alınırdı. İmdadı hazariye hane reislerinden barış zamanlarında ihtiyaç doğması halinde alınırdı. İane-i cihadiye hane reislerinden cihat zamanı alınırdı. İzni sefine yabancı tüccarlardan boğazlardan geçişte alınırdı. Kürekçi, hane reislerinden gemilerdeki kürekçiler ve yelkenciler için alınırdı. Avarız, olağanüstü durumlarda alınırdı. Derbent, tüccardan köprü, yol ve geçitlerinde alınırdı. Osmanlı'daki diğer vergiler: Baç vergisi, arusane vergisi, resmi cerime, resmi canavar, bennak, kantariye, badı heva. Baç vergisi çarşı pazar esnafından alınırdı. Arusane vergisi evlenen kızın ailesinden alınırdı. Resmi cerime vergisi suç işleyenlerden alınırdı.
Resmi canavar vergisi domuz yetiştirenlerden alınırdı. Bennak evlilikte alınırdı. Kantariye tartı ve ölçüler üzerinden alınırdı. Badı heva kişinin özel mülküne verilen zarar karşılığında alınırdı. Tımar sistemi asker ve memurlara geçim, hizmet ve masraflarına karşılık belirli bölgelerin vergi kaynaklarının tahsis edilmesi sistemidir. Tımar topraklarının devlet mülkü olmasından dolayı miras bırakılması, vakfedilmesi ve bağışlanması yasaktır. Köyde oturan sipahiler reayanın toprağında güvenle çalışmasını sağlamakla yükümlü olup elde edilecek vergi gelirlerini toplamakla mükellefti. Reaya ise köyde sipahinin evini ve ambarını yapmak, sipahinin ambardaki mahsulünü bir günlük mesafeye kadar olan pazarlara taşımak, onun çayırını biçmek gibi görevlere sahipti. Köylü toprağını bir başkasına devretmek isterse sipahi yeni durumu onaylar ve toprağın yeni sahibine tapusunu verirdi. Sipahiler reaya üzerinde egemenlik hakkına sahip değildi. Suç teşkil eden bir olay sonucunda ceza verme yetkisi kadıya aitti. Kuralları ihlal eden sipahinin tımarı elinden alınırdı. Tımar sisteminin yararları. Taşra'daki memurların geçim giderleri ve devletin asker ihtiyacı karşılanmıştır. Vergilerin toplanması kolaylaşmıştır. Taşra'da devlet otoritesi sağlanmıştır. Taşra'da bayındırlık işleri yürütülmüştür. Üretimde süreklilik sağlanmıştır. 3. Vakıf sistemi. Değerli arkadaşlar, vakıflar sayesinde hayır amaçlı kurumlar finanse edilip yüzyıllarca korunabilmiş, arazilerin aşırı parçalanması önlenmiş, yaşlılık ve maluliyet maaşları ödenmiş ve lonca üyeleri için sigorta güvencesi sağlanmıştır. Şehir duvarları ve kaleler inşa edilerek savunma çabalarına dahi katkıda bulunulmuştur. Vakıflar mütevelli heyeti tarafından yönetilip kadılar tarafından denetlenmiştir. Üretim yapısı. Osmanlı Devleti iaşe ilkesi gereği ihtiyaç duyulan her türlü malın karşılanması için tarımsal ve sınai üretime büyük önem vermiştir. Osmanlı iktisadi sisteminin diğer özelliği de eşitlikçi eğilimin hakim bulunmasıydı. Ziraat, madencilik, sanayi, ticaret ve esnaflıkta kaynakların bölüşümünde büyük farklılaşmaların oluşmaması esastı. Bütün bu sektörlerde üretim faktörlerinin mümkün olduğu kadar eşitliğe yakın bir dağılım içinde kalması amaçlanmıştır. Tarımsal üretim, tımar sistemi çerçevesinde, sınai üretimde loncalarca gerçekleştirilmiştir.
Tarımsal üretimde süreklilik sağlamak amacıyla çiftçilerin zirai üretimi düşürmeye sebep olacak şekilde şehirlere ya da başka bölgelere göç etmelerine izin verilmemiştir. Zirai üretim. Osmanlı ekonomisinde zirai faaliyetlerin ve toprağın hukuki çerçevesi tımar sistemiyle belirlenmiştir. Devlet, zirai ürün arzını yüksek tutmak ve fiyat istikrarını sürdürmek için zaman zaman ihraç yasakları koymuş ve stok politikası izlemiştir. Sanayi üretimi. Osmanlı Devleti'nde sanayi küçük işletmelerden oluşmuş olup lonca adı verilen esnaf teşkilatının sorumluluğunda gelişme göstermiştir. Selçuklular dönemindeki ahiler Osmanlılar'da kuruluş dönemi sonlarından itibaren askeri ve siyasi özelliklerini kaybederek esnaf teşkilatına dönüşmüş, geleneklerini ve eğitimlerini bu alanda devam ettirmişlerdir. Loncalar bir beldede üretilen malın miktarı, kalitesi ve fiyatının belirlenmesinde söz sahibi olmuştur. Sanayi sistemi deri işlemeciliği, ipekli ve yünlü dokumacılıkta olduğu gibi hayvancılık, pamuklu dokumacılık ve tarımla yakın ilişki halindeydi. Gemi inşa sanayisi ise devletin bizzat organize edip işlettiği büyük sanayiye örnek olarak verilebilir. Üçüncü üretim kaynağı hayvancılıktır. Osmanlı Devleti'nde hayvancılık genellikle göçebe yaşayan halkın temel ekonomik faaliyetiydi. Hayvancılık faaliyetlerine bağlı olarak dokumacılık ve dericilik faaliyetleri de gelişme göstermiştir. Devlet göçebe yaşayan halktan hayvancılıkla ilgili çeşitli vergiler almıştır. Ticaret. Osmanlı Devleti'nde ticaret, iç ticaret ve dış ticaret olmak üzere ikiye ayrılırdı değerli arkadaşlar. Dış ticaretten bahsetmek istiyorum. Osmanlı Devleti'nde dış ticarete son derece önem verilmiş. Bu amaçla kervansaraylar inşa edilmiş ve ticari hayatın gelişmesi için bir takım teşkilatlar kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nde sermaye sahibi olan ve ülkeler arası ticaret seferleri yapan kişilere Hacegi adı verilmiştir. Bu teşkilatlar içerisinde menzil teşkilatı, derbentçiler ve Mekkari taifesi vardır. Menzil teşkilatı, derbent teşkilatı ve Mekkari taifesinden kısaca bahsetmek istiyorum. Menzil teşkilatı ticaret yolları üzerinde taşımacılığın hızlı bir şekilde yapılmasına ve kervanların sefer yapmalarına olanak sağlayan teşkilattır. Konaklama noktalarında tüccarların ulaşım hayvanı ihtiyacını da karşılarlardı. Derbent teşkilatı ticaret yolları üzerinde geçitlerde güvenlik sistemini sağlayan teşkilattır. Mekkari taifesi yolcu ve mal taşıma işlerini meslek edinen gruplara verilen isimdir.
Osmanlı Devleti'nde iç ticaret. Osmanlı Devleti'nde çeşitli alanlarda faaliyet gösteren zanaatkarların kendi aralarında birleşerek oluşturdukları dini ve ekonomik nitelikli teşkilata Lonca Teşkilatı adı verilmiştir. Lonca Teşkilatı Osmanlı ekonomisinde geçimini ticaret ve zanaatla sağlamak, bir dükkan açmak, gedik denilen bir işletme iznine tabiydi. Ahi geleneğine göre yetişen esnaf ve sanatkarlar loncalar halinde teşkilatlanmıştı. Osmanlı Devleti'nde her loncanın reisi olarak piri, güvenlik amiri olarak da bir yiğitbaşısı, hükümetle olan ilişkileri sağlayan kahya ketudası bulunurdu. Aynı işle meşgul zanaat ehli ve esnaf genellikle büyük bir han içerisinde toplanırdı. Yardımlaşma ve dayanışma esasına dayanan bu teşkilatta hirfet adı verilen her meslek grubunun kunduracı, marangoz, demirci gibi bir loncası bulunurdu. Lonca teşkilatının görevleri: esnafların birbirleriyle ve halk ile aralarında çıkan anlaşmazlıkları giderirdi. Ürünlerin satış fiyatını belirlerdi. Buna narh kesmek denirdi. Mesleki eğitim vermek ve mesleki dayanışmayı sağlamak görevleri arasındaydı. Üretici ve tüketiciyi korumak, ham madde teminini ve dağıtımını sağlamak ve ülkedeki ham maddeyi işlemek, üretilen malların kalite kontrollerini yapmak, dükkan açma ve çalışma iznini vermek ki dükkan açma ve çalışma izni anlamına gelen gedik belgesini, ruhsatını verirlerdi. Loncalarda usta, kalfa, çırak ilişkisi içerisinde meslek eğitimi verilmiştir. Loncalardaki her bir küçük meslek grubuna hirfet adı verilmiştir. Gayrimüslimlerin de bu teşkilata üye olabilmesine imkan verilmiştir. Loncalar kadı ve ona bağlı muhtesipler tarafından denetlenmiştir. Esnafın uymakla yükümlü olduğu mesleki ilkelere fütüvvetname adı verilmiştir. Ekonomik yapı ile ilgili diğer kavramlar muhassıl, tanzimat dönemi vergi tahsildarıdır. Hacegi bir bölgeden aldığı malı başka yere taşıyan sınıfa hacegi adı verilmiştir. Tağşiş uygulaması Osmanlı Devleti'nde paranın altından, gümüşten yapıldığı zamanlarda paranın içindeki değerli metal oranını düşürerek paranın değerini düşürmeye tağşiş uygulaması denilirdi. Ehli hiref Zanaatkarlar Birliği'dir. Emtia belli bir fiyat karşılığında satışı yapılan mamuldür. İhtisap kanunları mal üretiminde uyulması gereken standartlardır. İhtisap ağası üretilen malların standartlara uygunluğunu denetleyen görevlidir.
Merkantilizm Avrupa'da 16. ve 17. yüzyıllarda geçerli olan ekonomik anlayıştır. Buna göre bir ülkenin zenginliği o ülkenin elindeki maden miktarı ile ölçülmüştür. Bu anlayış Osmanlı ekonomisini olumsuz etkilemiştir. Reftiye ihracat vergisidir. Amediye ithalat vergisidir. 7 vahit devlet tekelidir değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde para ve banka. Osmanlı Devleti'nde para. Osmanlı Devleti'nde paraya akçe, para, lira, metelik, pul, mangır, kuruş, sikke, mecidiye adı verilmiştir. İlk Osmanlı parası Osman Bey döneminde basılan bakır paradır. İlk Osmanlı parası Osman Bey döneminde basılan bakır paradır. Orhan Bey döneminde ilk gümüş akçe basılmış, Fatih döneminde ise ilk altın para basılmıştır. Osman Bey döneminde bakır para, Orhan Bey döneminde gümüş akçe, Fatih döneminde de ilk altın para basılmıştır. Sultan Abdülmecit döneminde de değerli arkadaşlar ilk defa kağıt para olan kaime piyasaya sürülmüştür. Sultan Abdülmecit döneminde ise ilk kağıt para olan kaime piyasaya sürülmüştür. Osmanlı Devleti'nde 1580'deki ilk büyük devalüasyonun ardından 1600'de ikinci devalüasyon yapılmış. Bu durum aralıklarla 1648'e kadar sürmüştür. Devlet ek gelir oluşturmak için padişaha ait olan iç hazineden merkezi hazineye para aktarmak, müsaade sistemini işletmek, tağşişler yapmak durumunda kalmıştır. Osmanlı Devleti'nde para, madeni paralar, sikke, akçe, kuruş, mecidiye, sultani, metelik, pul, para, mangır, altın lira. Kağıt paralar, kaime-i mutebere ilk kağıt paradır. İlk bakır para Osman Bey döneminde basılmıştır. İlk gümüş para Orhan Bey döneminde basılmıştır. İlk altın para Fatih Sultan Mehmet döneminde basılmıştır. İlk kağıt para Abdülmecit döneminde basılmıştır. Osmanlı Devleti'nde banka. Osmanlı Devleti'nde bankaların yapmış olduğu işlemler sarraflar yani kuyumcular tarafından yapılırdı. İlk kez 19. yüzyılda Sultan Abdülmecit döneminde sarraf geleneğinden bankacılık sistemine geçilmiştir. Osmanlı Devleti'nde kurulan bankalar: Bankı Dersaadet, Bankı Osmanlı Şahane, Osmanlı Bankası diğer adı, Memleket Sandıkları, İstanbul Emniyet Sandığı, Ziraat Bankası, Milli İtibari Bankası. Bankı Dersaadet Sultan Abdülmecit döneminde açılmıştır. Osmanlı Devleti'nde açılan ilk bankadır. Bankı Osmanlı Şahane, diğer adı Osmanlı Bankası'dır.
Yabancı sermayelidir. Sultan Abdülmecit döneminde açılmıştır. Türkiye'de 1930 yılına kadar kağıt para basma ayrıcalığına sahip olmuştur. Memleket sandıkları başlangıçta çiftçiye destek olmak için kurulmuştur. Ziraat Bankası'nın temeli sayılmaktadır. 1863 tarihinde kurulmuştur. İstanbul Emniyet Sandığı üreticiye destek olmak amacıyla kurulmuştur. Ziraat Bankası 1888'de kurulmuştur. Sultan II. Abdülhamit döneminde kurulmuştur. Milli İtibari Bankası İttihat ve Terakki Partisi yönetimi zamanında Türkçülük akımının etkisiyle kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nde hazine. Osmanlı Devleti'nde üç tür hazine mevcuttu. Hazine-i Amire, dış hazine. Hazine-i Enderun, iç hazine. Cebi Hümayun hazinesi olmak üzere üç tür hazine mevcuttu. Hazine-i Amire yani dış hazine, devletin tüm gelirlerinin aktarıldığı devlet hazinesidir. Başlıca sorumlusu defterdardır. Hazine-i Enderun, diğer ismi iç hazinedir. Olağanüstü durumlarda kullanılmak üzere oluşturulan tedbir hazinesidir. Cebi Hümayun hazinesi, Mısır eyaleti gelirlerinin katıldığı ve padişahın kişisel tahsisatı anlamına gelen hazinedir. Osmanlı Devleti'nde toprak yönetimi. Osmanlı Devleti'nde toprak genel olarak miri arazi ve mülk arazi olmak üzere iki kısma ayrılmıştır. Osmanlı Devleti'nde toprak sistemi miri arazi ve mülk arazi olarak ikiye ayrılırdı. Miri arazi mülkiyeti devlete aittir. Alınıp satılamaz, devredilemez ve kiralanamazdı. Kullanım hakkı miras bırakılabilirdi. Kişiler bu topraklar üzerinde kiracı konumdadır. Miri araziler dirlik, mukata, paşmaklık, arpalık, malikane, yurtluk, ocaklık, vakıf, metruk ve mevat olmak üzere çeşitli sınıflara ayrılırdı. Dirlik araziler has, zahmet ve tımar olarak 3 gruba ayrılırdı. Yine tımar, eşkinci, mustahfız ve hizmet olarak 3'e ayrılırdı. Mülk arazi mülkiyeti kişilere ait olup daha çok bağ, bahçe, tarla gibi taşınmaz mallardan oluşurdu. Alınıp satılabilir, devredilebilir, kiralanabilir ya da vakfedilebilirdi. Mülk araziler, öşri topraklar ve haraci topraklar olarak iki sınıfa ayrılırdı. Miri arazi, mukata, arpalık, paşmaklık, malikane, yurtluk, ocaklık, mevat, metruk, vakıf, dirlik olmak üzere çeşitli araziler miri arazi olarak adlandırılırdı. Mukata, geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılan topraklardır. Bu arazilerin geliri iltizam usulü ile toplanmıştır. Yani ihale usulü ile bu arazilerin geliri toplanmıştır. Arpalık, üst düzey görevde bulunanlara emeklilik döneminde verilen topraklardır.
Paşmaklık, gelirleri padişahın eşlerine ve kızlarına verilen topraklardır. Malikane, geliri üstün hizmet gösterenlere verilen topraklardır. Yurtluk, geliri sınır boylarındaki askerlere ve memurlarına ayrılmış topraklardır. Ocaklık, geliri kale muhafızlarına ve tersane giderlerine ayrılmış topraklardır. Mevat, kimsenin olmayan boş yerler olarak isimlendirilmiş topraklardır. Metruk, devlete ait olup kamunun yahut belli bir veya birkaç köyün veyahut kasaba halkının yararlanmasına terk olunmuş arazi olarak tanımlanmıştır. Vakıf, geliri cami, medrese, hastane, imarethane, kervansaray, han, hamam, bedesten gibi hayır kurumlarının giderleri için ayrılmış topraklardır. Dirlik, miri arazilerin en önemli kısmıdır. Has, zamet, tımar şeklinde 3 kısımdan oluşmuştur. Has, geliri 100.000 akçeden fazla olan arazilerdir. Bu toprağın geliri padişahtan başka hanedana mensup kişilere, vezirlere, beylerbeylerine, sancak beylerine, defterdarlara, vezir-i azam, nişancı gibi yüksek rütbeli devlet adamlarına verilirdi. Zeamet, geliri 20.000 akçe ile 100.000 akçe arası olan arazilerdir. Bu toprağın gelirleri kadı ve subaşı gibi devlet görevlilerine verilirdi. Tımar, geliri 3000 akçe ile 20.000 akçe arası olan topraklardır. Tımar sahipleri senelik gelirin bir kısmının ayrılmasından sonra geriye kalan gelirleriyle asker beslemek zorundadır. Değerli arkadaşlar, tımar da kendi içerisinde üçe ayrılırdı. Eşkinci tımarı, mustahfız tımarı ve hizmet tımarı. Eşkinci tımarı savaşlarda yararlı olan askerlere verilen topraklardır. Mustahfız tımarı imam, müezzin, hatip, müderrislere verilen topraklardır. Hizmet tımarı saray görevlerine verilen topraklardır. Mülk arazi, öşri arazi ve haraci arazi olarak ikiye ayrılırdı. Öşri arazi mülkiyeti Müslümanlara ait olan topraklardır. Bu toprakların sahipleri devlete arazi vergisi olarak çift resmi, ürün vergisi olarak da öşür öderdi. Haraci arazi mülkiyeti gayrimüslimlere ait olan topraklardır. Bu toprakların sahipleri ise devlete arazi vergisi olarak ispenç, ürün vergisi olarak da haraç öderlerdi. İltizam sistemi. Devlet gelirlerinin bir bölümünün belli bir bedel karşılığında devlet tarafından ihale sonucu kişilere devredilerek toplanması yöntemine iltizam sistemi denilmiştir. Devlete ait mukata denilen işletmeler maden olabilir, orman olabilir, tuzla ve benzeri işletmeler 3 yıllığına mültezime kiralanırdı.
Bu sistemde vergiyi toplamayı üstlenen kişiye mültezim denirdi. Arttırma sonucu iltizamı üstlenen mültezim böylece devlete karşı belli bir ödeme yapmayı taahhüt ederdi. 16. yüzyılın sonlarından itibaren uzun süren savaşlar ve ticaret yollarının değişmesi hazinede nakit para açığına sebep olmuş. Bu nedenle tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerde de iltizam uygulanmaya başlanmış ve tımar sistemi bozulmuştur. Malikane sistemi, iltizam sisteminin aksine mukatanın malikaneciye ömür boyu kiralanması şeklidir. Buna karşılık girişimci devlete iki ayrı ödeme yapardı. İlk ödeme bir kereye mahsus ve oldukça yüksek meblağlara varabilen muaccele, ikincisi ise daha az bir meblağ olup her yıl yapılan ödemeydi. Muaccele meblağları iltizamda olduğu gibi açık arttırmalarda oluşur. Mal meblağları ise devlet tarafından belirlenirdi. Değerli arkadaşlar, 10. dersimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, esen kalınız.